Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar seviye yükseltme yapacağız. Tabii her zaman olduğu gibi rutin bir kristal açılımımızda finalde olacak. Öncelikle arkadaşlar manyetomuzu yükselteceğiz. Manyetomuzu geçen videomda da, hatta videoda mıydı artık, video dışında mıydı? Yükselttim. üç kırk beşe kadar yükselteceğim manyetoyu. <clears throat> Öncelikle şöyle bir bilim yükseltelim. İzolarımız hepsi bir değerli olduğu için şöyle beş yıldızlara gelelim. <clears throat> Kaptan Amerika'yı cevher taşını kullanalım. Direkt iki otuz beşe at, şey, tabii iki otuz beşe kadar yükseltelim. Bir taneyi de basalım ya. Aynen. Kaptan Amerika'yı iki otuz beşe attıktan sonra şöyle gelelim. Kapatalım burayı. Tekrardan seviye yükselt dediğimiz zaman manyetoyu şöyle bir alalım buraya. Şimdi mutant sınıflarını alacağız. Elimde bayağı bir izomuz var. bin dört yüz tane civarında izomuz vardı. Tabi bu yükseltmeden sonra biraz düşecek sayılar ama önemli değil. Hala yeterince izomuz elimizde mevcut. Evet, üç kırk beşe kadar çıkardık. Muhtemelen arkadaşlar manyetoyu ben beş altmış beş atacağım. Ama şu anda üç kırk beşte bırakacağım. Hemen gelelim cable'ımızı, altı yıldız cable'ı da bir yirmi beşe çıkartalım. Ondan sonra muhtemelen seviye yükseltmedeki aşama ödüllerini almış olacağız. Şuradan mutanttan almaya devam edelim. Yani güzel. Mutantları bitirdik. Şuradan max al diyelim. Kademe beşlerden alalım ki şöyle <clears throat> altı yıldız olduğu için bayağı bir gerekecek. Gıdım gıdım gidiyoruz. Şöyle yirmi yedi bin gerçekten çok fazla izo istiyor. Özellikle altı yıldızları.
Full aldığımız halde ha, güzel yirmi dörde kadar çıkardık. Şuradan max al dediğimiz zaman az kaldı hemen. Bunu da bir yirmi beş yapacağız. Bir parti daha alırsak eğer şöyle. Evet, Cable'da arkadaşlar bir yirmi beşe kadar yükselttik. <clears throat> iki otuz beş atsam mı derken kendi kendimle dalgaya geçiyorum. Yani iki otuz beş nerede? Şimdi gelelim şöyle bir tane kristal açalım. Ondan sonra videonun gidişatına bakalım. Benim için en favori sınıf arkadaşlar beceri ve mutant. Mutantlarda gerçekten çok kaliteli hero'lar var. Beceri'de de iki üç tane gerçekten oyunun top hero'lar var. Mesela Egan olsun, Nick Fury olsun yani. Açmak bence en tavsiye edebileceğim en iyi kristal mutant ve beceri birleşen kristalidir arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok iyi karakterler var kristalin içinde. Basalım şöyle. Nick Fury gelirse gerçekten çok güzel olacak. Bir tek Nick Fury eksik. Gece maymunu da olabilir ama gider şimdi. Allah. Ah vallahi geldi gece maymunu ya. Çok iyi. Örümcek adam gizli kostümü yakaladık sonunda. Güzel oldu bu. Nick Fury de gelebiliyordu aslında. Yanında durdu ya. Neyse yakında Nick Fury'yi de yakalarız elbet. Bu güzel oldu şimdi. Şuradan bir tane de büyük üstad açalım. Gerçekten çok güzel oldu bu gece maymununun gelmesi. Buradan da bir tane dört yıldız bulsak yine iyi ya. beş yıldız zaten beklemiyorum da dört yıldız gelirse gelmedi. üç yıldız Kara Panter geldi. Evet. Başka ne vardı elimizde? Şöyle bir bakalım. Burada pek fazla bir şey yok.
Aslında dört yıldızlarım var da onları açmak istemiyorum çünkü şu, ama on, on tane premium açalım şuradan. Arkadaşlar bu aralar arena kasamıyorum. Bilmiyorum, bir arenaya soğukluk geldi bende. Arena oynayamıyorum. Bakalım tekrardan bir heves gelirse arena kasmaya başlayacağım. Şu anda pek fazla arena oynamıyorum yani. Sade aylık maceralar olarak devam ediyoruz. Ayrıyetten de bu ay gelen şövalye zorluğu gerçekten çok zor arkadaşlar. Ayrıyetten de getirisi de pek fazla iyi bir macera olmamış. Biraz da sohbet edelim son dakikalar. Şöyle açayım ben maceraları tekrardan. Yanlış yere girdik. Şuraya geldiğimiz zaman şövalye. Tek tur attım arkadaşlar şövalye bölümünü. Ödüllere baktığımız zaman yani yüzde yüz yaptık mı yüzde onluk S beş veriyor. Tamam, S beş güzel. Özgünlükler de güzel. Gerçekten ama ödüller az. Mesela arkadaşlar şu yüzde yüz keşif yaptığımız zaman en az bir beş K altı yıldız vermesini beklerdim. Ayrıyetten bir tane beş yıldız. Tamam, T beşi de normal. Ama kristal parçaları gerçekten az. iki K nedir yani? iki K yerine beş K altı yıldız olması gerekirdi. Ayrıyetten de beş yıldızda on bin ile on beş bin arası yapmalar lazımdı yani minimum. Bölümlerde baktığımız zaman da aslında bölümlerde de yani gerçi bir beş yüz, bin, bin beş yüz, üç bin beş yüz, dört bin parça falan veriyor ama işte dediğim gibi yani tamamlamaya bir beş bin parça vermesi gerekirdi yani şu alt yıldızı. Çünkü artık gerçekten ayrıyetten de çok zor bir macera yapmışlar. Onun için biraz daha ödülleri yüksek olsaydı oynamaya değerdi yani. Ayrıyetten de patron akımlarının hepsini bitirdim arkadaşlar. Omega seviyesi de dahil olmak üzere. Gerçekten ödüllerim müthişti. Ayrıyetten de buradaki mutant adanası ha, hazine adası eşyalarını da biriktiriyorum. Bakalım şöyle ne kadar eşyamız olmuş. Eşyamız derken anahtar. Nerede anahtar? İki tane anahtarımız var. Bir de bugün geldi üç tane.
Kristal parçalarını bitirdiğim gibi bir şey oldu artık. Yani bundan sonra muhtemelen özgünlük taşları toplamaya başlayacağım. Çünkü bayağı bir özgünlük taşı var. En az bir yüz tane yüz tane özgünlük taşı toplarım. O da benim gerçekten prestijimi çok iyi yerlere getirir. Mesela burada bile beş yıldız, elimizde on dört tane olmuş bile. Şöyle bir bakalım. Doktordum yüz yetmiş kopyaya kadar yükseltmişiz. Kaptan Marvel bu şekilde. Böyle. Zaten gümüş sörfçüyü şimdi beş altmış beş atacağım da <clears throat> öncelikle şöyle bir aslında hemen şöyle videodayken gümüş sörfçümüz arkadaşlar direkt bir üç kırk arkadaşlar görüyorsunuz üç kırk beş bir karakter olmasına rağmen nerelere kadar yükselmiş bir durumda. Şimdi biz bunu dört elli beşe atalım, dört rütbeye atalım. Yükseltmeyi de şöyle bir bakalım. Tamam, yükseltme şeyimiz dolmamış. Hemen bunu bastıralım biraz. Hatta dört elli beşe kadar da yükseltelim yani hazır elimizdeymişken. Bir dahaki seviye yükseltmede de muhtemelen bunu beş altmış beş atacağız. Nasip olursa. Ağ bağlantı hatası da gerçekten bu aralar insanın canını sıkacak vaziyete kadar geldi yani. Arenayı da bu yüzden kasmak istemiyorum yani. Gerçekten arenadan soğutuyor insanı. Durmadan bir ağ bağlantı hatası. Çözemiyorlar yani. Ben bu oyuna başladım başlayalı ağ bağlantı hatası var yani. Çözemiyorlar adamlar. Yapacak bir şey yok. Bu ya bu şekilde oynayacaksın ya da oynamayacaksın. Biz de şu anda oynuyoruz. Tabii hesabı satmaya çalıştık ama alıcı bulamadık. Yani şu hesabı alıcı bulamıyoruz. Yani çok saçma geliyor bana. Saçma sapan adamların hesapları satılıyor. Yani ben şu hesabı satamamam çok garip ya. İstediğim para da çok cüzi bir para. Millet dünyaları istiyor. Çatır çatır hesabını satıyor. Bizim istediğimiz cüzi rakamlara hesabı satamıyoruz yani. Bilmiyorum yani. Garip. Zaten bir Odin de olmuş artık bin lira. Tabii üç dört hafta önceki düşündüğüm fiyat artık bu saatten sonra biraz zor satarım.
Çünkü hesabımız gördüğünüz gibi on K'nın üzerinde prestijimiz var. Hatta gümüş sörfçüyü de beş altmış beş attıktan sonra prestijimiz biraz daha yükselecek. Ondan sonra daha güzel olacak. Eşya problemim de yok zaten. beş tane T beşim var. Alfa ikide problem yok. Alfa birde de problemim yok. Şöyle bir stoklarımızı alalım. Görüyorsunuz yani yedekler ağzına kadar dolu yani eş katalizörler falan, izolar olsun. Eşya yönünden hiçbir problem yok hesabın. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.